Bozburun, Marmaris'in en güneybatı ucunda bulunan ve 10 tane antik kente ev sahipliği yapan bir yarımada. Sakin bir tatil geçirmek isteyenler Marmaris gezilecek yerler listesine alabilir Bozburun'u. Çünkü Bozburun'da öyle gürültülü mekanlar ve yüksek sesli bir eğlence hayatı yok. Gayet mütevazi, gayet sakin, gayet rahat bir tatil beldesi Bozburun. Bozburun daha çok özel tekne ve yat kiralamak isteyenlerin adresi aslında. Burada bir tekne ve gulet yapım tersanesi olmasının yanında günlük turlara çıkabileceğiniz tekneler de mevcut. Bozburun civarında el değmemiş, görülmesi gereken birkaç koy var mesela. Serçe Limanı, Bozukkale, Üç Taş Koyu, Akvaryum Koyu, Dirsekbükü Koyu. Bu koyları mutlaka Bozburun turunuzda ziyaret edin. Masmavi denizin, sımsıcak güneşin, tertemiz sahillerin tadını doyasıya çıkarın sevgili cangezikolikler. Marmaris şehir merkezine 52 kilometre ile yaklaşık 1 saat 15 dakikalık uzaklıkta bulunan Bozburun'a Marmaris Garajı'ndan minibüslerde kalkıyor. Tabii dilerseniz tatil rotanızı direkt olarak da Bozburun'a çevirebilirsiniz. Bozburun Muğla il merkezine ise 115 kilometre ile ortalama 2 saatlik mesafede bulunuyor. Diğer muhteşem sahil beldelerini de Doktor Murat Ak Seyahat kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayınız. İyi tatiller.